Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Bugün bayağıdır uzun çalışmıyordum arkadaşlar. Bugün bayağı bir uzun çalışacağız. Bayağı uzun dediysem saat zaten iki arkadaşlar. ikiden on bire kadar. Yani dokuz saat gibi bir şey. dokuz saat yani. Belki sekiz buçukta olabilir yani mola açarsam son yarım saat. Bakacağız arkadaşlar duruma göre. Center'ın arkasında slotumu başlattım. Direkt çarşıdayım. Bakayım Center'dan hala paket atmadı. Bir dakikadır slotun içerisindeyim. Bir tatlı kuyudan bir çarşı marşı yaparız. Bakalım öğlen dediğim gibi yani öğlen çok paket olmuyor. Saat iki bir de hani öğlen yemeğini yiyen de yedi. Hani anladınız mı? Hani ben çok bir paket atacağımızı falan düşünmüyorum açıkçası. Yani çok ortada bir saat açtık yani bugün. Sol temiz gibi ama sağ değil. Şöyle geçelim. Yani çünkü yani öğlen yemeğini yiyen yedi. Yani tatlısını söyleyen söyledi zaten. Bize bir şey kalmadı. Yani ikide slot çalıştırmak tamamen free bir şekilde yani. Hani eve gidiyordum. Baktım slot varsa dedim çalıştırayım. Yani beşe kadar evde durmayayım. beşte başlıyordu benim slotum bugün normalde. Yolda baktım slot var. iki ile beş arası slot var. İyi tamam dedim, bağlayayım işte ya, eve gitmeyeyim dedim, oturayım. Motorla dolanayım dedim, bir video başlatayım. Bir dokuz saatlik kazanç videosu çekelim dedim ya birlikte. Ya dokuz da olmayabilir, sekiz buçuk falan da olabilir yani. Bakacağız duruma göre. Zaten videonun sonunda kaç saat çalıştım falan yazıyorum ben, biliyorsunuz. Videonun sonuna almayın da yani izleyerek gitsin. <laughs> İzleyerek gitsin. Bakalım Starbucks Cafe Tatlıkuyu Gebze Center, aynen. Şuradan dönmem lazım. Gebze Center attı. İzleyerek gitsin arkadaşlar. Sonunda zaten kaç saat çalıştığım, kaç paket attığım yazıyordur. Starbucks'a giriş Allah'tan kolay ya. Bunun sadece tek bir sıkıntılı yönü var. Şu çantayla mantayla gidiyorsun ya, olay o yani ya. Hani demiştim ya, yemeğini söyleyen söyledi, tatlısını söyleyen söyledi. Bu arkadaş yemeği yemiş, kahvesini yeni söylüyor belli. <laughs> Kahvesini götüreceğiz şimdi. Şuradan içeriye direkt Center'ın önüne girelim. Starbucks'a geldik. Şimdi şöyle bir yanaştıralım motorumuzu. Çantamızı alacağız arkadaşlar. Çantasız olmuyor. Paketimizi aldık, çıkıyoruz arkadaşlar. Teslim almayı onaylı yapalım. Muhtar Vahap apartmanına gidiyoruz arkadaşlar. Darıca'ya baktım, Kazım Karabekir'e gidiyoruz. Darıca'ya gidiyoruz. Yani o bölgede Starbucks olmadığı için ben çok götürüyorum. Buradan Bayramoğlu'na, Darıca'ya. Oradakiler çünkü bir Starbucks'tan sipariş verdiğinde bu Center'a atıyor. E Center'dan Darıca'ya gitmek gerekiyor arkadaşlar. Yine şu Tatlıkuyu'nun oradan, Barış Mahallesi'nin oradan akarız gibime geliyor ya. Direkt hiç haritaya uymayayım. Kendi bildiğim yolla götürmeye çalış başlayayım. Şok Market'in karşısıymış. Şimdi birazcık tabii dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Yolumuz uzun diye hani bir an önce verelim diyerek gidersek yanarız yani. Paketi döktükten sonra, ona ricacı olduktan sonra paketi götürmenin hiçbir alemi yok. O yüzden biraz da sakin götüreceğiz. Belki tam kapatmadı, bilemiyoruz. Sonuçta onlar bize e, kağıdı kapalı bir şekilde veriyorlar. Baktım latte matte var yani. Dökülecek olan şeyler de var.
Yani öyle çok uçup kaçmayalım. Şimdi harita buradan şu E beşe indirttiriyor. Bakayım bir E beşten götürttürüyor da. Ben E beşe şuradan gitmeyi daha da çok yeğliyorum. Şöyle Barış Mahallesi'nden akacağım ben ya. Diyorum ya haritaya uymayacağım bu sefer. Kendi bildiğim yolla gideceğim. Barış Mahallesi'nden akarız, oradan öyle gideriz artık. Aslında zaten bu da böyle bu tarafa doğru döndü. Haritada döndü yani. Benim gitmek istediğim yöne doğru döndü. Güzel oldu. Amaç hızlı götürmek değil arkadaşlar. Amaç paketi sağlam götürmek. O yüzden biraz sakin olacağım. İlk paketimde kahve çıkması tabii beni inanılmaz sevindiriyor yani. Mükemmel sevindiriyor. İlk paketimin bir de yedi kilometre çıkması daha da çok sevindiriyor. Hadi yakındık yine geldik de hani fazla da bir şey bekledim. iki dakika üç dakika falan bekledim. Onda bir şey yok da paketi götürmesi sıkıntı. Hem dökülebilir bir malzeme arkadaşlar. Hem dökülebilir bir paket biliyorsunuz. Ya döküldüğünde sizden de kesiyorlar. Yani buna biraz da dikkatli olmak lazım. Yavaş yavaş götürürüz ya. Orada darıca marca takılırız. Bugün arkadaşlar dediğim gibi öyle bir saat hedefim yok. Hani böyle seçtim. Bayağı da çalışmıyordum. Seçtim bir dokuz saat falan çalışayım dedim. Yarın da seçili de bakalım ya, yağmur mağmur gözüküyor. Bakalım ya, belki yağmurda da çalışırım. Belli olmaz ya bana. Ben kafama göre çalışıyorum arkadaşlar. Hani part time'a döndürdüm kendimi. Böyle tamamen full izinlerimde de işte bunu yaptı, bugün yaptığım gibi iki on bir arası çalışıyorum. Bugün full izinliyim ama hani sabahın sekizinde açıp gece on bire kadar çalışmadım yani. Belki bir gün onu da yaparım üşenmezsem. Ya üşeniyorum ya. Diyorum ki kendi kendime abi kim olacak diyorum. Sabahın sekizinden dokuzundan gece on bire kadar baktığın zaman on dört saat yapıyor ki ben on dört saatte elli paket atmış adamım yani, elli üç paket atmış adamım. Hani elliyi rahat buluruz eyvallah, parasında da değilim yani. Parası beş bin lirayı bulur. Sıkıntı yok, bonusuyla birlikte beş bin lira rahat alırım da o gün. Yani bilmiyorum ya, aslında yapılabilir miydi? Havalar biraz böyle bulutlu olsa yapılabilir. Şimdi havalar gündüzleri inanılmaz sıcak olduğu için bakmayın bu gene bugün böyle gene iyiyiz yani. Bu da yarının habercisi işte. Yarın dediğim gibi çok böyle yağmurlu şimşekli bir hava varmış, gök gürültülü. Yarının habercisi yani bu bulutlarda. Yarın çok kötü olacak. Yavaş. Ha. Sakin geçelim tümseklerden. Bilmiyorum, belki haftaya cumartesi pazar bir iki gün öyle dokuz on bir dokuz on bir yapabilirim ya. on dört saat. on dört saatte de yani iki günde bakmayın on bin lira temiz kazanırız yani. Bakın iki günde ha. iki günde on bin lira kazanır mıyım? Evet kazanırım kardeşim. Bunu size ispatlayayım mı ben? Tamam, haftaya böyle bir şey yapalım o zaman. Tamam. Haftaya dokuz on bir dokuz on bir iki gün, tamam mı? Üst üste bakın. Yani mükemmel bir saat değil mi? Tam on dört saat. Yaya var yolda. Aynen.
Gördüm zaten, uzaktan da gördüm de geç dile getirdim. Hani ben konuşuyorum ama bir yandan da yola hakimim yani. Hakim olmaya çalışıyorum en azından, öyle söyleyeyim. Hani hakimim demeyeyim, öyle tamam üf profesyonelim demeyeyim de ne zaman bu işte oldum dersen geçmiş olsun kardeşim, kaza hemen ardına gelir. Allah göstermesin valla. Bu işte hiçbir zaman oldum, ben dikkatliyim kardeşim, yapıyorum demeyeceksin. Dikkatli olmaya çalışıyorum diyeceksin. Görmeye çalışıyorum. Bizde on göz yok yani sonuçta ama mümkün olunca dikkatli olmaya çalışıyoruz yani. Ne anlatıyordum? Ha, belki haftaya cumartesi pazar, ben şimdi bu iş yerimde arkadaşlar sekiz altı sekiz altı çalıştığım için beş gün çalışıyorum. Normal memur gibi yani, aslında yine sokaklardayım da. Yani çalışma saatim işi öğrenene kadar sekiz altı sekiz altı tarzında. Allah, kahve dökülmüştür vallahi. Çukura girdik çıktık ha. İnşallah dökülmemiştir. Bak o kadar dikkatli olmaya çalışıyorum. Kardeşim yol izin vermiyor ki. Yol izin vermiyor. Vermiyor. İşte neyse. sekiz altı sekiz altı çalıştığım için cumartesi pazar tatil oluyor. Mesela bu hafta sonu olduğu gibi, tamam mı? Ama ben bu hafta birazcık kaytardım. Aslında yarını da çok iyi seçmiştim. dokuz saat seçmiştim de. Yağmur mağmur olduğunu görünce geri çektim. Muhtemelen çalışmayacağım. Takasla yani, ikisi alındı, bir tane kaldı. O da takastan gider diye düşünüyorum. Gitmese de üç saat daha çalışırız yani, sıkıntı yok. Ama haftaya böyle bak, böyle konuşurken yani bir plan geldi aklıma. dokuz on bir, dokuz on bir çalışabilirim iki gün üst üste. Bir on bin lira kazanabilir miyiz bakalım. Yani bir hafta sonunda on bin T L K D V dahil kazanabilir miyiz diye. Bir de yani beni biliyorsunuz, ben öyle yardırazca falan çalışmıyorum. Hani ben kazanıyorsam yardırazca çalışanlar daha da hayli hayli kazanacağını düşünüyorum ben. Ben standart kuryeyim arkadaşlar. Benim zaten asıl mesleğim kuryelik değil yani. Öyle o yüzden hani kuryelikte yetişmedim yani. Ben toplamda kuryelik hayatım bir buçuk yıl. Bir buçuk yıla geçiyordur. Bir yıl Trendyol. Şimdi altı yedi aydır da buradayız. Yani ortalama bir buçuk yıldır böyle kuryelik mesleğin içindeyiz. Ha öyle çok aman şah aman hani ağam şahım mahalle aralarına girip bak bu sokak daha kestirme. Öyle bilmiyorum tabi. Ama genel olarak cadde ve konum olarak mahalle olarak her tarafa direkt yönelebilirim yani. Yok, kahve döküldü ya. Gördünüz değil mi nasıl zıpladım? Yok, kahve döküldü abi. Geçmiş olsun. Vallahi bakacağız. Bir boşlukta durayım da bakayım ya. Bu ışıkta mışıkta. <laughs> Hadi kardeşim benim, hadi kardeşim. Bu dediğim olayı da arkadaşlar haftaya yapabilirim yani. Bundan sonraki video o iki haftalık video olabilir yani. Bakın dün bu kadar çalıştım. Bugün bu kadar çalışıyorum. Bakın işte bugün mesai sonunda kaç para kazanmış olacağım iki günde falan diyebilirim. Bakalım.
Tabi hafta içinde part mart çalışırım, o ayrı mesele. Canım sıkıldıkça çıkarım. Ama asıl hedefimiz ne? Buradan gidemez miyim? Buradan gidiliyor ya. Işık var diye buradan götürmüyor da. Hiç ışığa mışığa hiç ardılış etmeyeceğim. Şuradan gideyim çünkü yolu dolandırıyor oradan olduğu zaman. Ama asıl amacımız iki günde, yani iki tam günde dokuz on bir, dokuz on bir çalışarak kaç para kazanacağız? Hedefim on K. Bakalım. Bonuslarımla birlikte, yani o iki günün bonuslarıyla birlikte on K kazanabilecek miyiz? Bunu da bir sonraki videoda göreceğiz arkadaşlar. Göreceğiz, göreceğiz. <laughs> yedi dakika kaldı arkadaşlar. iki nokta iki kilometre. Bakın yeşil de yanıyor. Güzel oldu. Ama bunlar geçecek mi bakalım. Yeşile geçmemiz lazım. E, bu ışıktan atlattık kendimizi. Ana caddeye indik. Burası tabii yine ana baba günü. Yine trafik, yine trafik. Şu cadde çok kalabalık oluyor ya. Aa, bugün pazar da mı var? Bugün de cumartesi. Cumartesi pazarı burada demek ki. Orada bir geride bir istasyonda perşembe pazarı mı ne var? Dün arkadaşlar baktım, bir bildirim geldi Yemeksepeti uygulamasından. Şey, profilim kısmında P bir belgesini yüklememizi istediler. P bir belgesini nasıl indireceğimizi de falan göstermişler. Mesajlar, mesaj attılar uygulamaya. Mesajlar kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Hani görmediyseniz de haberiniz olsun. O, o şekilde P bir belgesini indirip burada uygulamada e, profilime tıkladığınızda zaten orada eksik bilgi diyor arkadaşlar. Onu da oraya yükleyin, haberiniz olsun. Profilinize P bir yıldız belgenizi yüklemenizi istiyorlar. Haberiniz olsun. Olmayanları muhtemelen çıkartacaklar. Hani söylemesi benden. on beş Temmuz'a kadar süremiz var. Abi yoksa da alın. Almıyorsanız on altısında hesabınız kapatılacağını düşünüyorum. Bu kadar da net söylüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü P bir belgesiz kuryelik yapmak yasak arkadaşlar. Cezası mezasını geçin yani, yasak. Bu hükümet, bu devlet motokuryelerin bu P bir belgesini para verip yedi bin altı yüz altmış iki lira verip almasını istiyor. Yani ne diyeyim ki abi, siz seçtiniz abi, ben değil. Siz seçtiniz, katlanacaksınız abi. Motokuryeler de seçti. Yalan olmasın. Seçmediniz mi abi? Vermedin mi oy? Verdiysen alacaksın abi. Ha, almıyor musun? on altısında işten atılıyorsun, haberin olsun. Yani illa sinirlendireceksiniz beni yani, illa. Bir şey demek istemiyorum. Oy verdiniz, katlanacaksınız abi. Maalesef kurunun yanında yaş da yanıyor. Kime sorsam ben vermedim, ben vermedim ama tabii görüyorsun edenleri, verenleri göre, görebiliyorsun. Ona soruyorsun ben vermedim, buna soruyorsun ben vermedim. Ben mi verdim abi?
Devlete para lazım arkadaşlar. Devlete demeyeyim, özellikle yanlış olmasın, özür dilerim. Hükümete para lazım arkadaşlar. Devlet ayrı, hükümet ayrı biliyorsunuz. Hükümete para lazım. Ee, trafik cezalarında yıllık hedefi beş ayda çıkarmışlar, öyle düşünün. beş ayda. beş ayda hani o yıl başında hesaplanıyor ya, bu kadar trafik cezası parası alırsak hani iyi olur demişler ya, hani mesela sallıyorum elli milyar T L ya, sallıyorum yıllık. Bunu arkadaşlar beş ayda çıkarmışlar. Siz hesap edin yani. Devlete para lazım arkadaşlar. O yüzden böyle denetimler arttı. Tamam hani bunlar hep ilerleniyor. Şimdi sinyalsiz dönsen de ceza kesiyor. Meydana girerdik yıllardır. Şurada beş aydır meydana giremiyoruz. Özellikle iki bin yirmi beş yılında hepten böyle sıkı denetimler olmaya başladı. İşte görüyorsunuz yani yeni yeni belgeler, şeyler. Ne oldu yani? bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan bu Türkiye Cumhuriyeti'ne motokuryelik belki otuz yıldır yapılıyor. Ama hiçbir şey çıkartılmıyor. Bu hükümet döneminde kuryeleri sikmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bu kadar basit. Eee bunlar altmış yetmiş K, seksen K kazanıyor. Biz de oradan payımızı alalım değil mi? Öyle düşünüyorlar. Adresimiz neydi ya? Şokun karşısı demiş. Şokun karşısı, Akman'ın karşısı. Muhtar Vahap Apartmanı. Şu soldaki bina ya. Şurası. Aynen burası. Muhtar Vahap, bak burası. Tamam. Nereden giriliyor? Şuradan giriliyor. Güzel. Kahvede dökmediysek sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle motorumuzu bakın, yokuş aşağı değil arkadaşlar. Ben bunu yaşadım. Motorunuzu yokuş yukarıya doğru bırakın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Motor gidiyor yani. Gidiyor abi. Bakın şimdi böyle oldu, bak gitmiyor. Gördün mü? Yokuş yukarı böyle bırakacaksın motoru. Bak yokuş burası, aşağısı burası. Ona göre. Bakalım dökülmüş mü kahvemiz? İnşallah dökülmemiştir. Yok yok. Ay hafiften bak, hafiften dökülmüş, gördün mü? Minnacık da olsa dökülmüş. Minnacık da olsa. Artık o kadar olacak. Yol geliyordu daha sonuçta burası. Dümdüz asfalt yok yani maalesef. Online ödemeymiş. Paketimizi verdik arkadaşlar. Teslimatı onayla yapıyorsunuz zaten online. En güzel, en sevdiğim paketler. Deva çorbaya gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim lan, ne oluyor hep bugün böyle sıvı şeyler geliyor. Dur Emirhan arıyor, dur. Arkadaşlar tam on beş dakika telefonla görüştükten sonra anca yola çıkabiliyorum. <laughs> on beş dakikadır aynı yerdeyim, on dakikadır, belki daha fazla da olabilir. Şuradan hemen. Yok be, on dakika falanmış, ne on beşi. Baksana saat daha iki buçuk arkadaşlar. Şuradan hemen deva çorbasına gidelim arkadaşlar. Deva çorbası sağda. Şimdi ben bunun sağına girmek istemiyorum ama şöyle hızlı bir şekilde, mecburen birazcık riskli bir şekilde girdim. Şuradan gidiyorum. Deva çorbası zaten önümde arkadaşlar. Hiç konuma gerek yok. Neden bakayım? Aynen. Doğru, bak şurada gözüküyor. Pek konuma gerek yok. Biliyorum yani. Çorba da hazırmış. Hazırlanmış oldu işte arkadaşlar. Gelip burada bekleyeceğimizi hazırlasınlar. Biraz da onlar bizi beklesinler.
Değil mi? <laughs> Benim devrem aradı ya. Devremle yarın buluşacağız. Yarın muhtemelen çalışmayız. O takaslı da slotum var. Ona da bahsettim. Kanka diyorum e, takastan alınmazsa birlikte paket atarız dedim. O da Trendyol, eski Trendyol kuryesi. Dedim hatta aynı işte misin? Değilmiş. Başka işteymiş. Şimdi motorumuzu buraya bırakalım. Paketi alıp gelelim. Ama motor bayağı yattı ya. Motor düşürmesek iyi. Şöyle dursun. Teslim almayı onayla yapıyoruz. Paketimiz hazırmış ciddi ciddi. Nereye gidiyorum? Yakın bir yere ya. Sıkıntı yok. Güzel. Çorba morba var. Hem de iki tane çorba var. Dökmemek lazım arkadaşlar. Sonat yapı malzemelerine gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi nereye? Bayağı on dakika gösteriyor ya paketimiz. Solundan geçer miyiz? Solundan akarız ya. Aralara girdim, öyle kaçtım vallahi resmen o bölgeden. Şu kalabalıklıktan uzaklaşmaya çalışıyorum. on dakikada bu paketi götürürsek yani yandık ha. Her pakete on beş dakika gidiyorum ya. Ha işin kötü yanı. Kahve dökülebilen bir sipariş. Çorba dökülebilen bir sipariş. Yani ne oldu bana hep sıvı siparişler atıyorsun. Bundan sonra da damacana atarsan şaşırmam yani ha. Beklerim. Zaten bir damacanasız günümüz yok ya. Nerede bir damacana var bize iteliyor yemek sepeti. Kardeşim şu ortası boş olanları at. Herkesin markası modeli belli motorunun değil mi yani? Benim motorumun ortasının boş olmadığını biliyorum. Bana ne damacana atıyorsun sen? Yolumuza öyle böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz da seri olmaya başladım. Niye seri olmak istiyorsam ben de bilmiyorum. <laughs> Seri olmaya gerek yok yani, normal gidiyorum ben de. Ama bazen böyle seri olasım geliyor. Sağından solundan arabalar kaçıyorum. Çok riskli tabii ki de. Çünkü herkes aynasına bakmıyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradan dönüyor muyuz? Aynen. Bu soldaki yer gözüküyor. Bakayım neydi buranın adı? Sonat yapı malzemeleri. Aynen, Sonat Grup. Burası. Paketimizi teslim ettik arkadaşlar. Teslimatı onayla yapıyorum. Paket atacaktır ya. İkidir çünkü üst üste attı. Ne oldu? Durağanlaştın mı hemen? Hemen iki paket üst üste attın. Bir durdun mu yani? kırk dakika olmuş iki paket. on on beş dakikada telefonla görüşmeye. Aslında baktığın zaman yarım saatte iki paket gibi bir şey. Şimdi nereye gidelim? Bu gene Darıca bölgesinden akalım. Çünkü Darıca'da biraz paket var gibi duruyor. Şu battı çıktı diye girelim. Karşıya bir geçelim. Belki oradan Popeyes'tan, Burger'dan falan yakalarız paketi. Güzel olur. Şimdi buradan Mutlu Kent'e falan çıkmayayım yani. Bakalım şuradan Darıca'ya bir uğrayalım. Darıca'da paket yoksa Mutlu Kent'e uğrarız arkadaşlar. Mutlu Kent'e Gebze'ye çıkarız. Trafiğe bak ya.
Ne kadar değil mi yani? Nereden nereye kadar trafik var ya? Işık kuyruğu arkadaşlar resmen. Ne ki burası, köprü kuyruğu mu yani, değil mi? Değil. Ama trafik çok arkadaşlar, yok. İnanılmaz yok yani, yani inanılmaz çok trafik var. Şimdi kırk dakikada arkadaşlar iki paket attık. Ee, dur ona bakayım. İki pakette kaç para kazandık? yüz otuz dört, siz deyin yüz otuz beş T L arkadaşlar. İki pakette ama bunda tabii K D V hariç. on üç buçuk, on üç buçuk, yirmi altı, yüz altmış T L yani kazanmışım arkadaşlar. K D V dahil yüz altmış T L kazanmışım iki pakette. Ya diyorum ya zaten paket başı yetmiş beş liraymış gibi düşünün arkadaşlar. Düz hesap. Yani her paketi böyle şey yapmayın. Hani biri üç aşağı beş yukarı. Mesela on paket mi attınız? Ya emin olun yedi yüz elli sekiz yüz T L kazanmışsınızdır yani. Bir de tekliyse net kazanmışsınızdır ama çiftliyse tabii birazcık düşüyor fiyatlar. Çünkü iki pakette, ikinci pakette arkadaşlar otuz beş kırk T L'ye kadar düşüyor fiyatlar yani. Şimdi şuradan Darıca'ya, ana caddeye bir akalım. Bu arada arkadaşlar dün İzmit'e falan da gittim. Evraklarımı falan verdim Sağlık Bakanlığı'na. Tüm evraklar tamam. Şimdi dediler ki ayın üçünde dediler biz bu evrakları bakanlığa göndereceğiz. Sağlık Bakanlığı'na göndereceğiz. Ondan sonra güvenlik soruşturman olacak. Ondan sonra ataman olacak ve biz seni arayacağız. Yani şu an sadece bu cep telefonum aramalarını bekliyorum. O yüzden tüm gelen aramaları cevaplayacağım. <laughs> Evet, paket geldi. Chef Master. Dur o neredeydi lan? Şöyle bir sağa çekeyim mi? Dur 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 dur. Arkamda olabilir mi? Evet arkamda ama gene de buradan gideceğiz galiba. Tekli paket mi? Evet. Chef Master dönen. Ne Hatun'da ya? Geri gideceğiz arkadaşlar. Yani ezbere bildiğim dükkan. Emin olmak için gene de baktım. <laughs> Geri dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. O Sağlık Bakanlığı'ndan da artık hani ben tüm görevimi yerine getireyim de hani onlar bir bahane bulsunlar bana, anladınız mı yani? Ben ben sadece var ya sağlık raporuna üç bin lira verdim ya arkadaşlar. üç bin lira sağlık raporuna. Ya hani cepten de harcıyoruz ya. Hani bir şeyler için, bir şeyler için çabalıyoruz, ediyoruz. Hani artık hani güzel bir şey olsun, bir yere nokta atışı yapalım gibisinden. Şimdi mesela ben kırk kırk beş K arası zaten Pargaz'da çalışıyorum. Bakalım Sağlık Bakanlığı ne verecek? Ama oranın o kadar maaşın önemi var mı? Bir de bu soru değil mi yani? Şimdi bir Sağlık Bakanlığı var. Anladınız mı? Devletin adamı olmak var. Devletin, bakın hükümetin demiyorum. Devletin. Bir devletin Sağlık Bakanlığı kurumu var. Bakın devletin adamı çok farklı, hükümetin adamı çok farklı. Devlete çalışmak var, devletin personeli olmak var değil mi yani? Herkes ister yani sonuçta. Bakın yani Kocaeli'de elli beş kişi aldılar ve ben o elli beşin içindeyim ya. Yani inşallah bir aksilik çıkmaz da atamamız yapılır. Ha o zaman düşünürüz bakalım. Ha ya iyi yapmış mıyız? Hani maaşı beğenecek miyiz? Hastanemiz bize yakın mı? Değil mi yani? Böyle şeylere de bakacağız şimdi.
İzmit'teki bir hastaneye atarlarsa beni yandık yani, bakacağız o zaman, kararlar değişecek çünkü. Baksana yine haritaya uymuyorum, ben istediğim yerden gidiyorum ya. Bugün böyle bildiğim yerler geliyor ya. Yani her yerden böyle devam ediyorum. Ben belki uzun olabilir, yolu, yolu uzatıyor olabilirim ama en azından bildiğim yerden gidiyorum yani. Ben şu an oraya nasıl gideceğimi çok iyi bildiğim için devam ediyorum buradan. Şimdi bu sağdan gitsem de oraya geçebilir miyim? Geçerim diye düşünüyorum. Aynı yol zaten. Hiç burada ışıkta beklemeyelim. Bir kurye azlığı var. Ne oldu? Kuryelerin iş bırakması bırakması falan söz konusu arkadaşlar. Ee, iş bırakmış olabilirler. Çünkü masraflar, yükler çoğaldı arkadaşlar. Yani iş bırakmışlarsa da yani inanırım yani. Çünkü bayağı bir kurye azaldığını düşünüyorum ben şu an piyasadan. Yani alımlar bekleyen varsa gitsin bir ofislere bir danışsın arkadaşlar. Trendyol'u da dahil, Yemeksepeti de dahil. Aklınızda bulunur, bulunsun, benden size bir tavsiye. Çünkü kurye azlığı var gibi arkadaşlar. Ben sokakta kurye görmüyorum. Ya neredesiniz oğlum? Bakın beni ta nereye çekiyor. Neredeydim, nereye çekiyor. Yani bu bölgede kurye yok ki. Boşta bir kurye yok ki. Yani beni buradan oraya çekiyor. Paketlerim hep on beşer dakika uzaklıklara. Baktığı zaman paket de var gibi. Saatte üçüncü paketimdeyim arkadaşlar. Değil mi yani? Şöyle bir gezmek isterdim be. Hiç böyle dersiz tasasız, kassız, elde sigara, küçük plaka, tamamen yasal olmayan bir plaka. Trafik polisi görse kask yok. Plakadan yazacak, bağlayacak, kastan motoru bağlayacak. Çünkü böyle sürdürtmeyecek çünkü. Böyle salamaz arkadaşlar. Kaskı da yanında değil belli ki. Şunu hatta yakınlaşırsam uyarayım. Plakası ve kaskı. Neyse bize ne ya. O da anladı galiba ondan konuştuğum falan. Aynadan aynadan bakıyor. Ama yani bak, kask yok. Değil mi? E şey de yok. E, plaka da uygun değil. Yani motor offside ya. <laughs> Şuradan giderim ya ben. Niye oradan ileri gidip geri döneyim? Şuradan gideyim. Şu ana caddeden sağa dönerim. Yani sağ tarafta zaten. Hadi ilerle, önün boş. Ya önü boş ilerlemiyor. Şaka gibi değil mi? Vallahi şaka gibi ya. Bu da şimdi yeni çıkmış arkadaşlar. P T T'ler, P T T kuryeleri böyle el skuturu var ya, hani böyle bizim gibi motor skuter değil yani. Ayakta gittikleri skuter, onlarla paket dağıtıyorlar. Değişik ya. Hani araba maraba bulamıyor herhalde. Böyle daha karlı hale geliyor tabii haliyle. Zarf marfları onda dağıtıyorlar herhalde. Nereydi? Ah, Chef Master Döner. Şurası. Geldik arkadaşlar. Saatlerimiz kırk sekiz geçiyor. kırk sekiz dakikada üçüncü paketimize geldik bile.
Ama hazır mı? İnşallah hazırdır. Şu an burada bir şey yazmıyor. Teslim almayı onayla yapıyoruz. Bir iki üç dakika bekledikten sonra baktım arkadaşlar, Darıca Bayramoğlu o Emek civarına gidiyorum. Hatta Emek daha doğrusu. Emek diyor geçiyor. Şimdi bunu bu araya atalım. Dökülmesin de. Heh. Tamam. Güzel. Aa, G-Marine'e gidiyoruz ya. Alt güvenliğe bırakılacak. Mükemmel abi. Güvenliğe bırakacaksam süper yani, değil mi? <laughs> yedi dakika gösteriyor. Güvenliğe bırakacaksam süper. Çünkü G-Marine arkadaşlar içeriye motorla girilmiyor. İçerisi de bayağı büyük. En şikayetçi olduğum yerlerden biri orası. Bayağı içeride beş on dakika yürüyebiliyorsun yani. Bak buradan falan da dürüm mürüm alıyoruz. Belki buralar atar. Bak ama iyiyiz değil mi? Bak paket yok dedik ama iyiyiz ya. Bakın saatte üç paketi gene bulduk yani. Bakın yani mümkünse saat tam üç olmadan, yani tam bir saat olmadan üç paket teslim, teslim etmiş olacağız bile yani. Biraz da trafik böyle şey olsa, müsait olsa. Şimdi bundan solundan kaçayım mı ben? Solundan kaçalım. Şimdi ben olsam buradan gider miyim? Nereden götürüyor? Arkadaki caddeden. Ya buradan da gidiliyor. Arkadaki caddeden de gidiliyor. Haritaya uyalım. Direkt en kısa yoldan. Şöyle. Bugün Darıca Bayramoğlu civarındayız ya, belli. Buralardan bizi bence bırakmaz gibime geliyor. Zaten saat üç oluyor. Ee, dört beşte artık paketler başlıyor artık arkadaşlar. Ya bak. Ya. Ben buradan döneyim arkadaşlar G-Marine'e. G-Marine hatta sol tarafta. G-Marine şu aşağıda arkadaşlar, yani olay bu. Şöyle getiriyor, şöyle geliyor yani normalde. Bakın harita çok yanlış götürüyor mesela. Alt güvenliğe dediğine göre muhtemelen bunu söyleyen de güvenliktir diye düşünüyorum. Çünkü geçen de de öyle oldu. Paketi güvenlik söylemişti. Benim için çok iyiydi yani. Anda G-Marine'e geldik. Bu sağımdaki yer G-Marine arkadaşlar. Bayağı büyük bir site. Buraların favori sitesi yani. Darıca'nın, Emeğin, Bayramoğlu civarı. Buralar yakın yerler. Bayramoğlu'nda da işin varsa burada oturuyorsundur yani. Yakın çünkü. Emek zaten burada. Darıca merkeze yakın. Yakın demeyeyim de yakın gibi. Ne olacak? Araban olunca her yere yakınsın ya. Burada oturulur ya. Oturulur ya ama birazcık çok büyük ya. Birazcık değil, çok büyük. <laughs> Şöyle yanaşalım. Güvenliğe verip gelelim.
Bak yürüyor, gördünüz mü? Motor girmiyor arkadaşlar. Burada böyle on dakika yürüyebilirsin yani. Bir de yürüyüp bir daha içeri giriyorsun. Böyle, böyle beş altı tane bina var burada böyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güvenliğin siparişiymiş. Teslimatı onayla yapıyoruz. Saatlerimiz elli sekiz geçiyor. bir saatte üç paket attık. altı, yedi, sekiz saatimiz daha var arkadaşlar. Bir saat çalıştık. sekiz saatimiz daha var. Bu emek caddesine girelim. Belki oradan paket yakalarız. Yakalayamazsak Bayramoğlu civarından Darıca'ya doğru ana, ana yoldan döneriz arkadaşlar. Şöyle artık çıkalım. Tam bir saattir de video kaydındayız arkadaşlar. Bir saat oldu. Ben şimdi videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Videonun sonunda, tamam mı? Günlük ne kadar çalışmışım, kaç paket atmışım, kaç para kazanmışım yazacak. Bir saatte kaç para kazanmışım onu söyleyeyim en azından. iki yüz yirmi yirmi daha kırk, iki yüz kırk lira kazanmışım arkadaşlar bir saatte. K D V dahil, benzin, yol, yemek hepsi hepsi dahil iki yüz kırk lira arkadaşlar bir saatte. Bakalım yani dokuz saatte de iki bin lira kazanabilirsek güzel olacak. İnşallah bakalım. Şimdi arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Videonun sonunda okursunuz zaten gerekli açıklamaları. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.